Vahşi doğanın kucağında, Alaska'nın dondurucu soğuğunda bir yaşam destanı yazılıyor. Burası ne merhametin ne de zayıflığın yeri olan bir dünya. Ve bu dünyada bir kurt yavrusu gözlerini açtı. Adı Beyaz Diş. Yarı kurt, yarı köpek, Beyaz Diş iki dünyanın arasında doğdu. Annesi Kiche'nin rehberliğinde vahşi doğanın sert kurallarını öğrendi. Açlık, tehlike ve mücadele. Hayatta kalmak için yalnızca en güçlüler ayakta kalabilirdi. Beyaz Diş, doğanın sınavlarından geçerek bir avcıya, bir savaşçıya dönüştü. Ama doğanın vahşi kolları onu insanın dünyasına teslim etti. Yerli bir kabileye esir düştüğünde Beyaz Diş özgürlüğün tadını unuttu. Zincirler, kırbaçlar ve insanın hırsı. Gri Kunduz'un kampında sadakatle hizmet etti ama kalbi hala vahşiydi. Ancak kader onu daha karanlık bir yola sürükledi. Güzel Smith adlı zalim bir adamın eline düştüğünde Beyaz Diş'in ruhu sınandı. Dövüş çukurlarında bir canavara dönüştürüldü. Dişler, kan ve öfke. Beyaz Diş korkulan bir ölüm makinesi oldu. Ama içinde bir yerlerde hala o vahşi yavrunun masumiyeti yatıyordu. Ta ki bir adam onun kaderini değiştirene kadar. Weedon Scott, merhametli, adil ve sabırlı bir insan. Beyaz Diş ilk kez sevginin sıcaklığını hissetti. Öfke ve korkuyla dolu kalbi yavaş yavaş çözüldü. Zincirler kırıldı ama bu kez sadakatin zincirleri onu bağladı. Beyaz Diş bir efendiye değil, bir dosta dönüştü. Alaska'nın vahşi doğasından Kaliforniya'nın sıcak topraklarına, Beyaz Diş'in yolculuğu sadece bir kurdun değil, hepimizin içinde yatan vahşi ruhun ve sevginin hikayesi. O ne yalnızca bir hayvan, ne de bir evcil dosttu. O, doğanın ve insanın kesiştiği bir efsaneydi. Jack London'ın kaleminden doğan bu destan bize şunu hatırlatıyor. En vahşi kalpler bile sevgiyle evcilleşebilir. Beyaz Diş, doğanın unutulmaz şarkısı. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.